Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hicabi Yıldıran dede, efsane ayakkabıcı.
Evet.
Hoş geldin.
Ünye'nin en eski adamları. Hoş bulduk.
Orta Çarşı'nın en eski şu anda halihazırda görevinde olan
Sağ ol. Ha. Ünye'nin de aşağı yukarı Ünye'de benim yaşımda adam çok az kaldı.
baş esnafı diyebiliriz. Kaldı diyorsun.
Doğru, doğru.
Hicabi dede kaç yaşındayız?
90'a bir var.
89 yaşındasın.
Evet.
Maşallah diyelim. Kaç doğumlusun yani?
Ben mi?
Evet.
1934.
1934. Kaç yıllık esnafsın?
He?
Kaç yıllık esnafsın?
Doğdum da 12 yaşımdan beri.
12 yaşından beri Orta Çarşı'da esnafsın.
Esnaf.
Köyümüz nere? Ünye'nin hangi köy?
Saylan.
Saylan, Hüsemli mi?
Kaliteli gö. He he.
Hüsemli değil mi?
Evet, Saylanlılar kalitelidir.
Hüseyin Odabaşı değil mi?
Evet.
Size de hayırlı günler diyelim inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç yaşındayız?
83,
83. Kaç doğumluyuz?
40 doğumlu.
Sizin mesleğiniz neydi?
Benim mesleğim yok. Seyyar iş, Avrupa'daydım.
Almancı diyelim o zaman size.
De.
Almanya'da mı kaldınız?
De. Abu Şakir'e de sor. Kaç yaşında diye.
Sizin köyünüz neredir?
Eskilerden. Ben bunu tanıyayım.
Efendim?
Köyümüz?
Köy Yalıköy.
60, 70 senedir.
Yavu Köyü.
70, 60 küsür sene.
Şakir Dede'yi biliyoruz. Daha önce repertuarımızı aldık.
Çaybaşı'dır.
Esnaf emeklisi, bakkal emeklisi.
İyi arkadaştır. Babası da rahmetli iyiydi.
Allah size hayırlı ömürler nasip etsin diyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Dedeler olarak.
Tahta lazım olduğu zaman veriydi orada sergi açma için. Kepenklerin tahtasını.
Evet, Ramazan bayramına girmek üzereyiz. Ne dersiniz buradan?
Ramazan bayramı bizim birinci bayramımız Müslümanların. İkinci bayramı da Kurban Bayramı. Ramazan da Ramazan bayramı da vatana millete hayırlı olsun. Allah nice bayramlara yetiştirmek,
Amin diye.
Amin.
çıkmak nasip etsin.
Amin inşallah.
Biz de amin diyelim hoca.
Bu kadar.